1 Nisan itibariyle 1 Nisan itibariyle sonuç yayınları sayılar föyü başta olmak üzere, sonuç yayınları sayılar föyü başta olmak üzere 1 Nisan itibariyle seri şekilde video çözümleri, seri şekilde video paylaşımları bu ekranlarda olacak arkadaşlar. Sizden tek beklediğim destek vermeniz. Nasıl destekleriz? Tekrar tekrar söylüyorum. Beğen, paylaş, kanalımıza abone ol. Özellikle paylaşman bizim için çok önemlidir. Bütün sosyal medya mecralarında, Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya mecralarında, WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında ya da BIP gibi WhatsApp'a alternatif olan bütün gruplarda paylaşman takdiriyle, yani paylaştığın takdirde bize destek vermiş olursun arkadaşım. Evet arkadaşım, bu video buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. 1 Nisan'ı bekleyin. 1 Nisan'da sayılar föyü sizlerle birlikte. Sonuç yayınlarının bütün föyleri sizlerle olacak arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.